Bankaların başlattığı promosyon yarışında, emeklilerin maaşlarını taşımaları halinde, üç yıllığına yedi bin beş yüz liraya kadar promosyon ücreti vermeye başlamasıyla, banka önlerinde uzun kuyruklar oluşturan emeklilerin durumuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, bankaların promosyon yarışında emekliyi adeta bir figüran gibi kullandığını ve durumun sorumlusunun ise AK Parti iktidarı olduğunu belirtti. Emeklinin yarısı asgari ücretin altında maaş alıyor. Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını, en düşük emekli maaşının ise asgari ücretin iki bin lira daha altında olduğunu vurgulayan C H P Milletvekili Ömer Fethi Gürer, düşünebiliyor musunuz? Bir ülkede asgari ücretin açlık sınırının altında ve milyonlarca emekli açlık sınırının bile çok çok altında olan üç bin beş yüz lira ile geçinmeye çalışıyor. Emekliyi bu duruma AK Parti iktidarı getirdi. iki bin sekiz yılında çalışanların emekli olurken ki aylık bağlama oranı yüzde yetmişten yüzde otuz beşlere düştüğü için bugün on üç milyon emeklinin en az yarısı asgari ücretin altında maaş alıyor, diye konuştu.